Herkese merhaba. Bu videomda sizlere hard diskinizi nasıl bölebileceğimizi ve tekrar nasıl birleştirebileceğimizi göstereceğim. Ee, bir diski iki parçaya bölerken veri kaybı yaşamazsanız e, bu konuda korkmayın. Tabi dediklerimi dikkatli yaparsanız. Bir de bölme işlemini yaparken yönetici hesabında olmanız lazım. Ee, hesabınız yönetici hesabı olmalı. İlk önce bilgisayara sağ tıklıyoruz ve yönet seçeneğine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere yönetici hesabında olmanız gerektiğini gösteriyor zaten. Burası biraz ağır açılabilir. Bu pencere. Bilgisayar yönetimi penceresi geldi. Sol kısımdan disk yönetimine tıklıyoruz. Burada ağır açılabilir. Burada hard disklerimizi e, görebiliyoruz. Ya da bilgisayarımızda bulunan, takılı olan sürücüleri görebiliyoruz. Benim ana sürücüm C sürücüsü. Bunu ben bölmedim aslında. Alırken bilgisayarımı bölmüşler. C ve D olarak iki parçaya. Siz de e, mesela benim harici bir üç buçukluk diskim var. Hard diskim var. Ya da kendi diskiniz e, birleşikse, böyle tek haldeyse, şunun gibi beş yüz gigabayt kocaman bölebilirsiniz. Nasıl yapacağız? Hemen sağ tıklıyoruz. Tabii ki böleceğimiz diske. Yanlış bir diske tıklamayın. Sağ tıklıyoruz. Buradan birimi küçült diyoruz. Başka bir şey tıklamayın. Kötü sonuçlar olabilir. Burada e, küçültebilebilecek hes- boyutu hesapladı bize. En üst kısımda e, toplam boyut görünüyor. Bir altında ise bölebileceğimiz kısım. O da nasıl oluyor? Toplam boyuttan dolu boyutu çıkarıyoruz makina. Ve bölebileceğimiz kısım geliyor. Ben diskimin elli gigabaytlık kısmını böleceğim. elli mega, elli bin megabayta denk geliyor. Küçült diyoruz. Ee, bir sihirbaz gelecek karşımıza şimdi. Yok, hayır. Bu adımdan sonra ee, ayrılmamış kısım olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bölüyor. Burada siyah kısım. Şimdi bu ayrılmamış kısım nasıl? Onu size hemen göstereyim. Şöyle ki diskim ne kadarlıktı benim? beş yüz gigabayt. Ama burada dört yüz on altı gigabayt toplam görünüyor. Ne oldu? elli gigabaytı boş. dört yüz altmış gigabayt. İşte ben elli gigabaytını böldüm. Ayrılmamış kısım. E nerede? İşte onun görünmesi için birim oluşturuyoruz. Basit birim. Hemen yeni basit birim diyoruz. Hoş bulduk. İleri diyoruz. Burada e, Oluşturacağımız birimin boyutu. Tabii ki hepsini seçiyoruz çünkü zaten biz istediğimiz kısmı böldük. O yüzden bu hep böyle kalıyor. İleri. İstediğimiz bir harf koyabiliriz üstüne. Ben B diyorum. Sürücü harfi şurada C, D gibi. Ee, burada her şey varsayılan kalıyor. Sadece e, diskinize isim verebilirsiniz. İstediğiniz bir isim. Ben ne diyeceğim? Yeni diskim video. Yok ya. Evet evet. Öyle olsun. Sonra ileri diyoruz. Burada e, işlemlerin özeti geçiliyor. Bir bakabilirsiniz. Yanlış bir şey yapmış mısınız? Yapmamış mısınız? Son dediğimizde diskimizi iki parçaya bölmeye başlıyor. Ve bu uzun olabilir biraz sizin için. Uzun gelebilir. Ben ikinci defa yaptığım için hemen yaptı şimdi ama e, sizin yapmanız bir, bir ya da iki dakika. Şey, e, hard diskinizin hızına göre değişir. Hard diskinizin hızına göre. Tabi böldüğüm için direkt e, virüs programı devreye girdi. Bu şekilde hard diskimizi iki parçaya, hatta üç parçaya da ayırabilirsiniz buradan daha küçültüp. Ne yaparsınız? Film arşivi mi dersin? Oyun arşivi, işte resimler, programlar ayırabilirsiniz. Tabi yapmanız gereken dikkatli olmak. Hard diske zarar verebilirsiniz. Peki ben istemiyorum bu birimi. Ben şimdi niye böldüm ki? Nasıl sileceğim, tekrar eski haline getireceğim, birleştireceğim. Ee, yeni diskim video diye bir şey oluşturdum. Buna sağ tıklıyorum oluşturduğum diske ve sil diyorum. Eğer o, e, önceden var olan diske sil derseniz bütün verileriniz gider. Bunda da aynı şekilde sil dediğinizde bütün verileriniz gidecektir. İçinde veri olduğunda yedekleyin. Sil diyorum ve gene ayrılmamış kısma dönüyor, dönüşüyor. Sonra verilerinizin olduğu diske, yani büyük kısma ya da küçük kısma nasıl ayırdıysanız tıklıyorsunuz sağ ve genişlet diyorsunuz. Bakın normalde genişlet seçeneği kapalı, aktif değil. Genişlet diyoruz. İleri diyorum. Zaten ayrılmamış kısım otomatikman seçiliyor. İleri diyorum. Özet, son ve tekrardan beş yüz gigabaytlık e, e, diskimi geri kazandım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.